Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Nefretle beslenip halkımın ihtişamını yeniden canlandıracağım. Karanlıkta kalmış tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkaracağım. Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sadece ben. İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım. Tek huzur ölümde.
İlk kan.
Karanlığa doğru. Sessizlikte sağır ol. Karanlıkla şekillendi bedenim. Nefretle hayat buldu ruhum. Karanlığa doğru. Günahlarının kefaretini öde. İntikamımı alacağım.
Düşman katledildi.
Kendi yıkımına şahit ol. Karanlığa doğru.
Düşman katledildi.
Nefretin beni besliyor. İntikamımı hisset.
Takım Arkadaşın katledildi.
Ayaklan! Savaş henüz bitmedi.
Toplan! Geri çekil.
Sahte bir zafer uğruna kurban edildik.
Geri çekil.
Bir hırsızın ziyafetine terk edildik. Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Geber! Geber! Nefretin beni besliyor. Öfkem şimdi daha güçlü.
Seri katil. Toplan!
Hem nefretini hem ikisini de istiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
İntikamımı alacağım. Yıkıl mızrak!
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Sonunda sessizlik.
Kana susamış.
Karanlığa doğru. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır. Zamanı geldiğinde hesaplaşacağız. Tek huzur ölümde.
Toplan! Seri katil.
Karanlığa hükmeden ebedi sessizliktir.
İntikam vakti geldiğinde mızrağımı onların kanıyla onurlandıracağım. Hem nefretini hem canını, ikisini de istiyorum.
Buraya kadar. Kana susamış.
Karanlık geliyor.
Bir kuleyi yıktın. Bir düşmanı katlettin.
Günahların da kumlara gömülecek. Ölümün bile acını dindirmeyecek.
Saldır.
Evet.
Bir kuleyi yıktın.
Karanlığı besle.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Karanlığa doğru. Geber. Günahlarının kefaretini öde. Kötü bir çobana bir kuzu bile baş kaldırır.
Seri katil.
Yıkıl mızrağı.
2'de 2.
Sonunda sessizlik. Karanlığa doğru.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Geber.
Geri çekil.
Ölümün bile acını dindirmeyecek. Geber.
Düşman katledildi.
Karanlığa doğru. İntikamımı alacağım.
Ezip geçti.
Karanlığa doğru. Öfkem şimdi daha güçlü. Bu saçmalığa sadece ben son verebilirim. Sadece ben.
Buraya kadar.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Günahların da kumlara gömülecek. Karanlığa doğru. Karanlığa doğru.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Kuleniz yıkıldı.
Karanlığa doğru.
Seri katil.
Karanlığa doğru.
Takım arkadaşın katledildi.
Günahlarının kefaretini öde.
Düşman katledildi.
Evet. Karanlığı besle. Çölün karanlığa doğru. Yıkım mızrağı.
Buraya kadar.
Geçmişin ihtişamını geri getireceğim.
Takımın lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Günahların da kumlara gömülecek.
Kuleniz yıkıldı. 2'de 2. 3'te 3.
Daha iyi olduğun için ne karanlığa doğru.
Düşman katledildi.
Çölün asil ihtişamı şimdi kumların derinliklerinde gömülü.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Karanlığın ebedi sessizliktir.
Bir kuleyi yıktı.
İntikamımı hisset.
Kana susamış.
Karanlık geliyor. Yeter.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Zafer!